Anadolu'nun çeşitli illerinden tırlara yüklenen kurbanlık büyükbaş hayvanlar İstanbul'a getirilmeye başlandı. Peki kurban pazarlarında son durum ne? İhlas Haber Ajansı muhabiri Samet Kaya'dan öğreneceğiz işte bu sorunun yanıtını da. Samet Kaya, kolay gelsin diyelim. Evet, bayrama sayılı günler kaldı. Peki kurban pazarlarında hareketlilik başladı mı, ne söylersin?
Evet Meltem Günay, Kurban Bayramı'na 15 gün kala saat gece 12 itibariyle ilk kurbanlıklar İstanbul'a giriş yaptı. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri beraberindeki emniyet güçleri gece boyunca denetimlerini sürdürdü. Hayvanların küpeleri, kayıtlı olup olmadıkları, hayvan sahiplerinin izin belgeleri ve evrakları kontrol edildi. Şartları taşıyan hayvanlar ise bu sabah itibariyle çadırlara yerleştirilmeye başladı. Biz de şu an Emre Sertdemir arkadaşımla beraber Sultanbeyli'de bulunan bir hayvan pazarındayız ve yanımıza da Sultanbeyli Belediye Başkanı Hüseyin Keskin var. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Kurban Bayramı'na çok kısa bir süre kaldı. Çadırlarda hareketlilik başladı. Belediyeler bu noktada ne gibi bir çalışma yürütecek, ne gibi bir destek sağlayacak sizlerden dinleyelim.
Sultanbeyli Belediyesi olarak kurban satış merkezimizi ve kesim merkezimizi göreve başladığımızdan bu zamana kadar bu alanda oluşturduk ve vatandaşlarımıza hizmet sunmaya başladık. Her yıl bir sonraki yılı daha iyi yapma noktasında arkadaşlarımızla birlikte bir hedefimiz var. Bugün de kurban satış merkezimizde dün gece itibariyle sizin de ifade ettiğiniz gibi ülkemizin farklı şehirlerinden satıcılarımız misafirimiz oldular. Buraya geldiler. Kendilerine şimdiden bereket diliyoruz. Rabbim inşallah Kurban Bayramı'na kadar getirdikleri kurbanlıklarını iyi bir şekilde satmalarını temenni ediyoruz. Aynı zamanda buraya geldikleri için ve burada da kalıyorlar. Biz kendilerinin kalmaları noktasında her türlü çalışmalarımız da var. Burada mutlu olarak ayrılsınlar istiyoruz. Onu ifade edelim. Ardından alıcılarımız, tabii İstanbul'un farklı ilçelerinden Sultanbeyli'yi bilenler geliyorlar. Burada işte kurban ibadetlerini yerine getirmek için pazarlık yapıyorlar. İnşallah bütün hemşehrilerimizi bekliyoruz. İstanbul'un her ilçesinden hemşehrilerimizi buraya bekliyoruz. Burada büyük bir alanda çalışma arkadaşlarımızla beraber güzel bir kesim merkezi, satış merkezi oluşturduk. 5 peronumuzda kesim merkezimizi gerçekleştireceğiz. İnşallah iyi bir şekilde hem satıcılarımızın hem alıcılarımızın memnun olmasını biz organize etmeye çalışıyoruz. Dua almaya çalışıyoruz. Yapacağımız, organize edeceğimiz tablo da budur.
Efendim yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.